Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yuşa'ya çok büyük bir hediye aldım. Evet, Color Pencil kuru boya kalemi aldım. Hadi o zaman bunu gidip verelim Yuşa'ya. Ama gitmeyelim. Gelin. Yuşa! Gel ablacığım. Bak sana bunları aldım.
Aa, teşekkür ederim.
Çok seviyorsun ya hani lastikle oynamayı falan.
Hadi gelin. Gelin.
Gelmeyeceğim. Burada oturacağım ben az. Az oturacağım. Azıcık. Arkadaşlar. Bunu vermedim. Bunu en son vereceğim. Azıcık unutsun bakalım diye diyelim. Sonra vereceğim. Aslında ilk verecektim ama şimdi istemedim.
Hay.
Ay.
Kediye atacağım.
Hayır, hayır, hayır. Ne yapıyorsun?
Kediye atacağım.
Kediye atış yapıyor.
What the şu. Şuna havaya gitti gelmiş.
Tamam Yuşa, sen hadi mutfakta oyna ablacığım. Mutfakta daha çok yer var yani. Şu anda. Arkadaşlar şu anda çok güzel. Azıcık bekle.
Hayır, orada daha çok yer var. Bak.
Hayır Yuşa ya, benim odam küçük. Hayır, mutfakta daha çok yer var.
Mutfak daha küçük.
Şu an mutfakta daha çok yer.
Araba oynayalım.
Oynayalım hadi. Hadi al sen arabayı.
Bunları.
Koyalım. Mesela buraya koyalım.
Ama şunu oynamıyorum. O bozuk çünkü. Kırık.
Tamam, tamam öbürünü oynayalım hadi. Arkadaşlar azıcık unutturmaya çalışıyorum.
Çalıştırabilir. Çünkü akşam değil.
Hı hı. Akşam komşular rahatsız. Hadi. Kapat.
Hayır, şimdi bunu alacağız diye marketten açıldı.
Hadi içeri git. Yuşa, Yuşa. Zaten marketten almadık mı Yuşa? Neyse hadi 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 hadi.
Senle birlikte.
Sen oyna oyna. Hayır, ben araba sevmem.
Hani oynuyorduk ama akşam?
Akşam oynuyorduk.
Hani şimdi niye oynamıyoruz?
Onu sen bir burada oyna hadi gel. Gel burada oynayalım. Hadi betona yap. Bak buraya.
Ama yatağın altına ne dersin?
Yuşa gitmez. Yatağın altı yok zaten.
Açtım bak. Ay nasıl kırılmış. Oh.
Buradan sıkışmış. Ne olmuş? Sonra çok yağ çıkarım. Ah. Oh. Annesini de takarım. Ya da takarım aynısını. Ayna bozuk. Baştan düşüyor.
Ayna bozuktu, hadi kat.
İşler
Artık vereceğim. Hadi kat kat içine. Hayır hayır hayır. Arabayı da kat. Araba oynamayalım. Sana bir tane daha hediyem var.
He bu.
Hayır o değil. Hadi. Hayır o değil.
Ne?
<laughs> Ya onlar vardı zaten evimizde. Yuşa yeni aldığım bir şey. Hadi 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 hadi.
Sapan değil mi?
Hayır.
Evet.
Sapan değil.
Biliyorum sapan.
Sapan değil.
Ne?
Veriyorum. Geç önüme. O orada kalsın.
Nerede?
Orada kalsın halıda. Tamam koy hadi. Oyuncak dolabının içine koy. Gel. Evet. İşte.
Yeah, hadi boyama yaparım.
<laughs> Sevindin mi?
Teşekkür ederim. Hadi boyama.
Öpeyim, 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 öpeyim. Oh. Bana. Oo. Tamam.
Hadi boyama yaparım.
Tamam. Hadi dört kadına. <laughs> Arkadaşlar biz azıcık Yuşa'yla boyama yapalım. Sizleri çok seviyorum. Çok beğendi Yuşa sürprizini.
Şu benim arabamın şarjı değil mi?
Görüşürüz. Bay bay.
Şu benim.